Evet, günlerden pazarım, omlet yer doyarım. Ne yapıyorsun?
Hatırlıyor musun ilk YouTube videomuzu yine bir pazar günü başlatmıştık. Sen şöyle demiştin.
Günlerden pazarım, karpuz yer azarım. Bugün de omlet yer doyarım şeklinde devam ettim.
Olgunlaşmışsın Onur'um. Olgun bir bireysin artık.
Evlilik beni olgunlaştırdı diyebilir miyiz?
Diyebiliriz evimin bebeği ve Dre.
Nereye götüreceksin beni peki şimdi?
Ee, nereye götüreceğim? Bir saniye. Biraz hanımcılık. Ee, beni hiç lavabonun başında görmemiştiniz değil mi?
Ne yapıyorsun lavabonun başında?
Ee, beğendiğim ve daha önce kafesinde çalıştığım New Orleans'taki Cafe Du Monde termosumu yanıma alacağım.
Ee?
Kahvemi rica ediyorum.
Şaka yapıyorsun.
Ya ben keyfine düşkün biriyim. Özellikle günlerden pazarsa.
Kartona hayır.
Ya karton güzel de aynı tadı vermiyor bununla. Beni anlıyorsunuz artık. Buraları geçelim. Buraları geçelim.
Vermiyor, vermiyor, vermiyor. Geçtik.
Yani artık onları geçtik. Kağıttır, kartondu, termos.
Geçtik.
Tabi bu tartışmalara gerek yok.
Peki bir şey soracağım.
Hı.
Bu ayakkabılar ne?
Ya Onur öyle çekilir mi?
Evde ayakkabıyla mı geziyoruz biz?
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu ayakkabılarımın altına kadar temiz. Bakın.
Bakalım.
Bu öyle bir ayakkabı. Bu öyle. Ben bunları silerek koyuyorum.
Temizlik konusunda bahaneler öne sürüyorlar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şuradaki halıları da çek. Çektin mi?
Hı hı.
Arkadaşlar evde bir halı temizliği olacak.
Nerede lekeler?
Annenizin bir günlüğüne bile olsa hadi geç ayakkabılarla, hadi, hadi geç. Hadi tamam hallet gel. Evde halı yok ne de olsa. Yıkamaya verdim cümlesini bir kere de olsa duymuşsundur.
Duydum.
E tamam ya, o mutluluk var, o rahatlık var. Bunu da vereceğiz. Bu kilim, bu da bu da gidecek.
Peki. O da gitti.
Haydi bakalım. Sen kamerayı çok sevdin.
Kamera var ya, kuş başlı kuş. Anne baba gidiyor.
Cicimi de çek bak.
Ne yapacaksın şimdi burada? Zaten açılış cicimle yaptım.
Öyle mi? Hiç haberim yok.
Oo.
Ya. Fotojenik çıkıyorsun cicim buraya. Buraya. Evet.
Ebru Şallı mısın sen ya?
Evet.
Çek kendine, uzat.
Çantasız çıkan gacı. Hiç gördünüz mü hayatınızda? Bakın çanta yok bak. Bak çantasız gidiyor bak. Bak gitti çantasız.
Oo, gitti vallahi billahi gitti.
Anahtarı da sana kilitliyor.
Ya.
Bak gitti. Bak çanta yok. Bak.
Kadın gitti vallahi billahi gitti.
Bak.
Zeybek yapa yapa gitti.
Gidiyorum.
Bu nasıl bir çıkmadır kardeşim böyle? Çantasızlığın gazı mı bu? Nedir? Bıraktın beni önden önden gidiyorsun.
Ben vloga devam edeyim dedim. Ben de ileriden ilerledim. Arka, yani bu, bu kanalda gerçekleri konuşacak.
Pozdayım diyorsun.
Bu kanalda gerçek.
Şekildeyim diyorsun.
Bu kanalda gerçekleri konuşacak.
Burada şaka yok. Her şey gerçek.
Neler hissediyorsun bakalım? Hava güzel.
Vallahi
Şimdi güzel bir kahve içeceğiz.
güzel bir kahve içeceğiz. Bana giydirdim bu pijamayı.
Ee?
Ben daha güzelini giyecektim. Sen dedin ki illa bunu giy, kalın, üşütmezsin.
Hayır, e, sen çok daha çirkinini giyecektin. En azından bu seni kurtarır diye. Bunu giydirdim. Tamamen göze hitap için yaptım bunu ama kalınlığı tabii ki de ekstra iyi oldu.
Benim hiç hoşuma gitmedi ya. Vallahi benim için dış görünüş, cool'luk, karizma ön planda.
Bir tane. Tamam. Yavaş yavaş kameraya alışıyorum bu arada. Açıları yavaş yavaş şey yapıyorum.
Ben de öyle oldum biraz önce.
Değil mi, değil mi? Seninle ne zaman alışverişe çıkalım desem şöyle bir
Falan. Bakma ya.
evet, böyle bir tepkiyle karşı.
<laughs> Şimdi ben sana diyorum ki sen beni bugün kozmetik alışverişine sokamazsın. Bıktım kardeşim. Ben girmek istemiyorum.
Sen ama baya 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 replik atıyorsun abi.
Ayda yılda bir olsa da muhakkak arar.
Muhakkak ara. Hadi kelime oyunu.
Azıcık zaman.
Hadi dur dur oradan, ben devam edeceğim.
Hadi.
Hı.
Ayda yılda bir diyeyim, kolay olsun.
Bir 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 yerine bakar. Bakar olsun.
Bakar. Bakar. <laughs> Dur ya.
Bakarken sahile.
Çökerken sahile.
Çökerken sahile.
Heh. Benim adım Sarı, bunu biliyorsun. Bayık bakan gözlerime sen de ölüp bitiyorsun. Bitiyorsun. Bakan oldu, bakar olmadı tabii.
Yani bitiyorsun mu? Hani bitmek.
Bitmek, bitiyorsun.
Bittim gözün aydın.
Tü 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 tü.
Bittim helal helal.
Helal olsun, helal olsun, helal.
Ee? <laughs> Ee? Öyle bir şey yok.
Abi dedik, bağrımıza bastık. Kıyak abiymişsin, helal olsun.
Geçmiş olsun. Ben yendim. Ne ısmarlıyorsun? Kahveler senden.
Kahveler benden.
Ya böyle minik oyunlar birbirimizle.
Ya şuraya bak, şu, şu el tutuşa bakar mısın ya?
Kahvesine, kahvesine, kahvaltısına, kah
Bebiş bu, bebiş. Baş parmağımı yakalayan bir bebiş.
kahvesine, kahvaltısına, kocanla girdiğin iddialar. Hani giren çıkan yine ikimize ama büyük büyük mutluluklar bunlar. Büyük büyük.
Ne aldın?
Ice latte, yulaf sütlü, extra espresso shot.
Hı. Ee? Peki, ben de bir tane filtre kahve aldım. Ama o sırada orada bir hanımefendi geldi.
Hanımefendi.
Dedi.
Poğaçaları dedi ben dedi yeni dedi yaptım kıyır kıyır dedi fırından yeni çıktı dedi.
Ha dedik, sanatçı siz misiniz bu poğaçaların üreticisi? Evet dedi. Ana eli değmiş gibi dedi. Ellerinize sağlık anacığım. Birer tane alırız.
Bir patatesli, bir patlıcanlı.
Ben şu an hemen yemek istiyorum. Tadımı yapmak istiyorum kanalımızda.
Yap bakalım tadımı.
Bu e, patates olanın tadımını yapıyorum. E, hmm, hmm, hmm.
Kıyır kıyır mı?
Yalnızca patatesli değil. Patatesli ve kaşarlı.
Yok artık.
Bir dakika.
Zaten kuru kuru patates olmaz.
Kaşarlı patatesli ısırıyoruz. Oo. Bak on tane alır. Eve gider kahvaltımı bununla yaparım hocam.
Çok güzelmiş.
Bak.
Tereyağı da var.
Bak.
Bak tereyağı, patates, kaşar.
Bak.
Olay bitmiştir.
At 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 ağzına.
Sen bitirdin mi sen
Evet. Şimdi patlıcan var. Sıra patlıcanda.
Hmm. Oy. Oy. Spagetti mi yiyorsun? Poğaça mı belli değil. Hmm. Bu patlıcanlıydı değil mi?
Eser miktarda patlıcan var. Hangisi favorin aynı anda?
Ben çok beğendim. Söyleyeyim mi?
Aynı anda, tamam mı? üç, iki, bir patates.
üç, iki, bir patates.
Sabah akşam patates.
Favori termosumla. Bak pazar keyfine bak. Bak. Bak pazar keyfi yapıyor kadın bak. Bak.
Tadını çıkar pazarın.
Ben biraz ilerleyerek devam etmek istiyorum.
Ben de geliyorum.
Mesela o kadar çok vlog gördük. Ben bir Koşuyolu vlog görmedim.
Ben de görmedim. Koşu yolu vlog. Bu bir ilk midir?
Arkadaşlar Koşuyolu Parkı keyifle, özellikle pazar günleri velilerin, küçüklerin, büyüklerin şöyle içeriden yürüdüğü, keyif aldığı bir park.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Ay şekerim mi düştü? Ben şuradan bir minik çikolatalı açma. Ay çok karnım mı acıktı? Hemen şuradan bir serpme. Aa, şey büfe var. İstersen büfeden bir patso. Neden olmasın? Ben bu vlog olayını sevdim. Ee, <laughs> yeni kamera hayırlı uğurlu olsun. Bakar mısın? Bak telefon yok. Rahatım bak. Bak titredi mi? Netlik bozuldu mu? Şarj mı bitiyor? Hiç problem değil.
Ranga, kalite, çanga, kalite.
Açlık durumun beş üstünden kaç?
İki buçuk. Senin?
Hmm. Şimdi sen poğaça yiyip kendini biraz doymuş hissedersin. Ben poğaça yiyip kendimi açlığa daha yakın hissederim.
Acıkmış hissediyorum.
Evet.
Haklısın, haklısın.
Yani o poğaçanın keyfini yaptıktan sonra insan ister istemez hani devamı diyor. Yani mide şu an soruyor, yok mu ya diyor, başka diyor, serpme yok mu diyor.
Yok mu başka atıştıracak bir şeyler, bandıracak bir şeyler getirin hocam.
Diyor. Aynen öyle.
Aynen öyle.
<laughs> Yeah, boy.
Ne diyorsun?
Sonra işte bunlar kurgu mu? Onlar öyle mi? Bunlar... Ya hadi arkadaşım ya. Normaldiil diye boşuna mı koyduk bu kanalın adını? Haksız mıyım?
Doğru. Söyle. Herkes duysun. Kamuoyu duysun. Doğru. Doğru. Ha.
Evet, geldik kahvaltımızın devamını yapmaya.
Aynen öyle.
Güzel, şirin, butik, hoş bir yerdeyiz.
İki haftadır gelmekteyiz buraya. Ee, iki hafta üst üste güzel, hoş. Buyurun. Ee, önden birer tane alırız değil mi?
Tabii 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 tabii. Tabii tabii tabii.
Ne söyledin, ne yiyeceksin?
Hash browns mesela. Patates mücveri üstünde iki göz yumurta. Hash browns.
<laughs>
Ya da Onur'un menemen söyledi. Klasikten kaçmadı. Üstünde şimdi yumurtası da biraz böyle bulut gibi yapılıyor.
Göreceğiz o bulutu birazdan.
Ona da şöyle bir isim koymuşlar. Fluffy Menemen.
Wow. Yeah.
Vay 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 vay, neler geldi böyle.
Bak, kekik yağı. Bu arada kekiğin bu sene özelinde çok fazla yararı ortaya çıktı.
Kekik mi?
Her sene bir yararı ortaya çıkıyor kekiğin.
Nedir bu seneki yararı?
Doğal antibiyotik. Teşekkür ederiz.
Çaylar da geldi.
Evet, çaylar da burada. Pazar günü daha ne bizi mutlu edebilir dedik. Onlar da durmadı. Patates kızartması ikram etti.
Of.
Onlar geçen hafta da bizi gördüklerini söylediler ve dayanamayıp patates kızartmasını iki hafta üst üste buraya geldiğimiz için bize ikram ettiler ya.
Anam coştu lan bunlar.
Yani ne kadar güzel insanlar değil mi?
Helal olsun ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bak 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 bak.
Thank you coach. Thank you, thank you, thank you coach. Bundan sonra bir sonrakinde ne yiyorum çok belli.
Ne?
Rustic Sunrise.
<laughs>
Al sana da bir tane. Kameramanıma da bir tane. Kameramanıma da bir tane. Kameramanıma da bir tane.
Hmm, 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 hmm.
Kameramanıma da bir tane.
Yani patatesin böylesi. Benim Fluffy geldi.
Bakar mısın? Bir dakika, bir saniye, bir saniye. Hemen geçiyorsun. Bak bak. Bak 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 bak.
Bebek bu bebek.
Bak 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 bak.
Aa.
And hash browns. Hash browns on the table.
Yumurtaların altında patates mücveri var değil mi?
Hash browns. Hash browns came. Bakar mısın? Adeta bir pişi alttaki. Hash brown. Bak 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 bak.
Oh. Yarasın. Tosunuma karpuz kabuğu.
Dudağımı ısırdım. Peki dudak neden ısırılır biliyor musunuz? Lezzetten.
Lezzetten.
Evet hocam, şöyle bakıyoruz fluffy'mize. Bakar mısın?
Fluffy'ye bak. Oy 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 oy.
Bakar mısın?
Ay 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 ay.
Kaç verdin? Fluffy menemenine. Parmağında kalan menemen tanesiyle beraber kaç verdin?
Sekiz buçuk. Sekiz buçuk uygundur.
Sekiz buçuk.
O bir buçuğu da neden kırdım biliyor musun?
Neden?
Kolay kolay tatmin olabilen bir adam değilim. O yüzden.
Sen, sen hayırdır ya.
Seçiciyim.
Sen hayırdır ya.
Seçiciyim. Ama güzel. Hoşuma gitti bak.
Ben bu hash brown'lu, göz yumurtalı, salatalı, hollandaise soslu
Bak.
Oyunu bırak ulan. Konuş artık hadi.
tabağa dokuz verdim. Çünkü uğurlu rakamımdır dokuz.
Peki. Hayırlı uğurlu olsun.
Ve on kolay verilmez. on kolay verilmez.
Verilmez.
on kolay verilmez.
Motivasyon kaybetmemeleri açısından onu geri tutuyorum.
dokuz.
Sen kimsin ya? Sen kimsin abi? Sen kimsin?
Evet. O sesi duyuyorsunuz. Pazar günü temizliği. Eşim beni çağırdı.
Çamaşır makinesinin o benzersiz sesi eşliğinde saç yağlama.
Evet, pazar aktivitesi kaldığı yerden devam ediyor. Kahvaltılarımızı ettik, kahvelerimizi içtik, eve geldik. Dedik ki birazcık da bakım. Birazcık da kişisel bakım.
Aynen öyle. Canımın içi. Görüyorsunuz bu buraya kadar doluydu. Yavaş yavaş kullana kullana Onur'la buraya kadar indirdik. Ya
Ah, bu ne abi, deldim bütün kafayı.
ne oldu? Hayır be, öyle sert mi yaptın çok?
Kişisel bakım önemli arkadaşlar. Özellikle dış görünüşe önem veren bir insansanız kişisel bakım önemli arkadaşlar. Oh, arkadaşlar. <laughs> Fena bir şey bu arkadaşlar.
Bir tane. Çamaşır makinesi sesi eşliğinde günümüz devam ediyor.
Devam ediyor. Pazar keyfi devam ediyor. Biz bitti demedik. Çünkü biz bitti demeden bitmez. Mezeler de geldi.
İşte bizim kafayı toparlayacak o gün tabağı sayalım.
Efendim, pancarlı vişneli kısırımız, köpoğlumuz, humusumuz, ballı hardallı patatesimiz, kuru cacığımız ve levrek marinimiz.
Kızarmış ekmeğimiz.
Ekmeğimiz. Aynı ürünler bende de mevcut. Birazdan Fenerbahçe Göztepe maçına girilecek.
Heyecanla bekliyoruz. Bugün de e, Jose Mourinho'nun doğum günüymüş. Kendilerini çok öpüyor. Daha nice nice başarılı, sağlıklı seneler diliyorum Special One'a.
Kutlu olsun.
What is this? What what is this? For what? Why?
iki sıfır biterse bana ayakkabı alacak mısın?
Niye lan niye?
Ne istiyorsun? Hangi ayakkabıdan istiyorsun?
Seçeceğim, var aklımda bir şey.
Alırım.
Air Force tarzı bir şey istiyorum.
Alırız.
iki sıfır biterse.
Tamam.
Sen kaç biterse ben de sana beyaz ayakkabı alacağım. Beyaz ayakkabı iddiasını sen de söyle.
üç bir.
Kurcacık.
Nasıl, beğendin mi kurucucuğu?
Kurcacık güzel.
Haydi bakalım Fenerbahçe.
Nazım Sangare.
Nazım Sangare selam olsun.
Çağlar Söyüncü.
Ve maç bitti. Hiçbirimiz ayakkabıyı hak edemedik. Ayaklar kaldı çıplak. Olsun, Fenerbahçe'miz kazandı. Neredesin yavrum? Videoyu kapatalım. Nazım Sangare. Arkadaşlar, şahane bir pazar geçti.
Şahane pazar.
Çok keyifliydi.
Yarın pazartesi.